Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Namı Değer Murat Seyri. Bugün sizlerle birlikte bahis paralarını geri iade almayı göstereceğim. Arkadaşlar yüz yirmi gün içinde yatırdığınız tüm para küsuratına kadar, tam küsuratına kadar iade alabiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl alıyorsunuz? Ben size e, kısa bir anlatım yapayım. Süreç nasıl işliyor? Arkadaşlar İlk öncelikle arkadaşlar iade belgesi alıyorsunuz. İade belgesi ne oluyor? İade belgesi e, Trendyol, Amazon gibi yerlerde çoğu sitelerde satılıyor. E, on altı sayfalık dilekçe oluyor iade belgesi. Orada her şey beyan edilmiş şekilde. Arkadaşlar siz onu alıyorsunuz. Sadece orada e, alırken isim soy isim falan e, istiyor sizden alırken. Sadece orada isim soy isminiz değişiyor. Başka bir şey e, değişmiyor. İsim, on altı sayfaya isim soy isminiz ekleniyor dilekçelere. Bu dilekçeler aldıktan sonra size P D F halinde hemen geliyor. Aldıktan sonra hemen ardından e, müşteri hizmetlerine gönderiyorsunuz arkadaşlar. Müşteri hizmetlerine gönderdikten sonra ise on beş dakika içinde iade formu aktif ediyorlar mobilden. Mobilden iade formu aktif ettikten sonra hemen ardından formu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Form e, ters itiraz yapıyorsunuz. Ters itiraz ne oluyor? Gönderdiğiniz paraları e, falan vesaire onları ters itiraz şeklinde e, yapıyorsunuz arkadaşlar. Ters itiraz yaptıktan sonra ise hemen e, e-posta vesaire bilgiler istiyor işte. E-postanızı giriyorsunuz. E-postaya girin. E-postaya e, bilgi geliyor hani şey hakkında, süreç hakkında. Ne olup ne bittiğini bilgilendirme falan vesaire e-postaya geliyor. E-postanıza giriyorsunuz, aktif e-postanıza girdikten sonra hemen ardından ardından e, açıklama istiyor. Açıklamaya e, size atacağım uzun uzun upuzun bir yazı var. Onu dolduruyorsunuz arkadaşlar. Hemen ardından formu gönder diyorsunuz. Form gönderildi dedikten sonra müşteri hizmetleriyle kısa bir görüşme var. Katılmak ister misiniz diyor. Evet veya hayır diye bir buton var. Evet'e basıyorsunuz. Katıldıktan sonra hemen müşteri hizmetleri sizden kimlik onayı istiyor. Kimlik onayı yapıyorsunuz. Kimlik onayı nasıl yapılır? Müşteri hizmetlerine e, kimlik ve yüzünüzü okutuyorsunuz. Kimliğinizi okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra tamamdır dedikten sonra müşteri hizmetleri başka bir şey yapmıyor. Size diyor ki başka sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz. Yoksa aramayı sonlandırabilirsiniz. Varsa soruyorsunuz, yoksa aramayı sonlandırıyorsunuz. Sonlandırdıktan sonra işlem bitmiş oluyor. Bu kadar işlem. Kısa bir işlem. Ee, hemen yüz yirmi gün, yüz, şey, yirmi dört saat içinde size hemen e, bilgilendirme gelir zaten birkaç saat içinde. yirmi dört saat içinde ise hemen iadeye yatar arkadaşlar. Tabi yarısı yatar, hepsi yatmaz. İadenin yarısı yatar. Ee, yattıktan sonra arkadaşlar Kalanın hepsi kırk sekiz saat ile yetmiş iki saat içinde iade geçilir. Kesin bir şekilde geçilir arkadaşlar. yetmiş iki saati geçmez. Banka kesin bir şekilde iade geçiyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar süreç bu kadar işliyor. Tabi e, bize yazarsanız ben bu kısa anlatım yaptığım süreci size yapılışını ben gösteriyorum. Ben anlatıyorum, siz yapıyorsunuz. Ben hiçbir şey, şey yapmıyorum. Banka vesaire bilgilerinizi istemiyoruz sizden. Biz sadece size anlatıyoruz. Formu doldurmayı vesaire. Ondan sonra yüzde yirmi beşini para yattıktan sonra, iade aldıktan sonra yüzde yirmi beşini alıyoruz. İlk başta ilk bir ödeme almıyorum ben. Sadece sizin belge alacağınız ücret var. Onu da bana değil, bir sürü site var. Oradan alıyorsunuz. Ondan sonra iade yaptıktan sonra bana yüzde yirmi beşimi komisyonumu veriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Başka sormak istediğiniz soru varsa hemen Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresim gördüğünüz gibi muratshr birdir arkadaşlar. E, açıklamaya da linkini koyarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.